In, ın, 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 ın. Im, sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Sen dozerinle mi oynuyorsun?
Hı.
Çok mu seviyorsun sen bu dozeri? Gittiğimiz her yere götürüyoruz. Neredeyse evi taşıyacağız artık. Büyük kamyon, küçük kamyon, su şişesi ne bulursak hepsini parka taşıyoruz.
Bitti.
Bitti mi? Ne yaptın sen şimdi?
On.
Kumla ne yaptın?
Ay bu da.
Evet. Kimse yok değil mi annem burada?
Bu
Hiç arkadaş gelmemiş bugün.
Ay.
Arkadaş de bakayım.
A, K, T.
Aferin oğluma.
Koltuk. Bu da.
Evet, burada koltuklar var. Boş bu koltuklar her zaman dolu oluyordu. Arkadaşlar oluyordu.
Evet.
Arkadaşların anneleri oluyordu. Ama sanırım herkes bayram tatiline gittiği için biz Emir'le tek kaldık burada. Ama biz de gideceğiz değil mi oğlum? Anneanneye gideceğiz, teyzelere gideceğiz. Abi gelecek sonra, abla gelecek değil mi anneciğim? Biz orada sonra köyde çok güzel oyunlar oynayacağız değil mi?
Bak koltuk.
Evet, koltuk anneciğim.
Koltuk.
Evet, bankonlar anneciğim, ismi bankonların.
Hı. Bak ben.
Evet, bizim köyde ördeklerimiz var.
Siyah. Siyah. Siyah.
Siyah bank, aferin oğlum.
Siyah.
Banklar kahverengi, kenarları siyah değil mi anneciğim?
Bak.
Aferin. Başka ne renk biliyorsun Emir? Sarı. Kamyonunda sarı var mı? Göster bakayım bana. Sarı var. Kırmızı var. Siyah var bir de değil mi anneciğim? Aferin oğluma. Bir de arkadaşlarına İngilizce sayar mısın anneciğim? One, two, three, four, five diye.
Bak.
Say bakalım. One.
Bu da.
Evet. Bir sayar mısın anneciğim bana?
Bir, iki, üç.
Üç, dört. Şimdi su doldurmaya gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, su. Emir'in ilgi alanı.
Bir.
Doldur bakalım oğlum.
Hadi bitti.
Bitti mi? Kapatabilecek misin? Aferin oğlum. Kapatabildin, hadi götür bakalım.
Ulan
Oldu mu annem? Ay, yoruldun mu?
Oh.
Of, yoruldum de.
Dikkat et üstüne dökme ama. Dikkatli ol.
Bir,
Bitti.
bir, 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 kaş, bir, bir, kaş.